Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Araştırmacı yazar Mustafa Kurnaz'la birlikteyiz. Mustafa Kurnaz hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Türker Bey.
Şimdi frekanslara dair konuşacaklarımız çok şey var Mustafa Hoca'yı biliyorum. Merakla bekliyorsunuz. Ee, çok soruyorlar seni hocam.
Evet.
Ve işte Mustafa Hoca sağ olsun YouTube'umuza konuk oldu. Ee, yeni yayın dönemine sürprizleri var. Onları bilahare konuşuruz. Ama şimdi bugün e, arkamızdaki ekranında göreceksiniz.
Evet.
Çok konuşuldu. Herkes üzerine çok şey yazdı. Mabel Matiz'in klibi e, bir erkekle yani L G B T'ye dair izler taşıdığı gerekçesiyle yasaklandı mı yasaklanmadı mı bilmiyorum.
Yasaklandı RTÜK tarafından.
E, ama işte çok konuşuldu, çok eleştirildi. Biz de L G B T konusunda çok program yaptık. Hani çocukların, gençlerin bunun tehlikesi olduğunun, altında olduğunu söyledik Mustafa Hocam.
Evet.
E, ne diyorsun Mabel Matiz'in klibi için?
Şimdi bu klibe e, RTÜK'ün vermiş olduğu cezayı ben sonuna kadar destekliyorum. Neden destekliyorum? Çünkü bu tarz sanatçılar ve bunun peşinden giden insanlar şöyle bir profil oluşuyor. Yani zihinlerde, özellikle gençlerde ve çocuklarda. Benim MabelMatiz gibi bir sanatçı olabilmem için bir L G B T bireyi olmam gerektiği empoze ediliyor.
Ekrana verin Mabel Matiz'i.
Empoze ediliyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Yani bir sanatla uğraşan, müzikle uğraşan bir genç kardeşimiz, arkadaşımız, yeğenimiz, evladımız da olabilir. Kafasındaki profili aynen şu şekilde: ben MabelMatiz gibi bir sanatçı olmam için L G B T bireyi olmam lazım. Veya benim bu tarz bir yolda gitmem için bunları bunları yapmam lazım gibi empoze verilmesi aslında bir çeşit zihin kontrol operasyonudur. Dolaylı yönden zihin kontrol operasyonudur. Çünkü biz bu görsellerle, biz bu e, sapkın ritüellerle çocuklarımızı zehirliyoruz aslında. Gerçekten zehirliyoruz. Şimdi Mabel Matiz'i bu ülkede seven var mı sanatçı kimliğiyle?
İlla ki. Yani sesi güzel, şarkıları güzel ama
İlla ki var. Duruşu yanlış. Bizim problemimiz duruşuyla alakalı. Peki gençlerimiz demeyecek mi ya? Ben MabelMatiz olmam için işte bu şekilde davranmam lazım. Ve binlerce örneğimiz var bununla alakalı. Binlerce örneğimiz.
bir de Mustafa Hocam biz bunu söylediğimizde bize geri kafalı, bu çağda hala bunu mu tartışıyorsunuz gibi şeyler söyleniyor.
Şimdi bize onu hep söylüyorlar. Şurada iki tane belgemiz var. Bakın bu bir CRISPR diye insan D N A'sının nasıl değiştirdiğine dair bir belge. Burada bir kod var kıymetli izleyiciler. Bu kodlarda insanların D N A'sına nasıl müdahale edildi, nasıl müdahale edilebileceği yazıyor. Doktor Don Hamer, profesör doktor, Amerikalı bir çalışması var. İnsan D N A'sının ve inanç geninin nasıl değiştirilebilirine dair. Bu çalışmayı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlayıp bin dokuz yüz doksan dokuz yılında nihayet erdiriyor. Ve diyor ki insan D N A'sındaki inanç geni ve fıtrat geni iki gen üzerindedir. Dişil ve eril. Yani ikinci bir, pardon üçüncü bir gen yoktur diyor. Yani ne demek istiyor Don Hamer? Diyor ki bir insan fıtri olarak ya erkektir ya kadındır.
Eşcinsel olamaz. Lezbiyen olamaz ve dahi bunlar diyor olması mümkün değil. Fakat diyor dışarıdan gelen sesler ile, dışarıdan gelen gıdalar ile bu iki gen manipüle edilebilir ve bu iki gen manipüle edildikten sonra kromozom sayısı çoğaltılarak kişinin fıtratına direkt müdahale mümkündür diyor.
Hmm.
Çok basit bir örnek vereyim. Bizim ata tohumu dediğimiz buğdaylarımızda yedi kromozom vardır. Orijinalinde. Dışarıdan gelen hibrit tohumlarda kırk iki kromozom var.
Kaç tane? kırk iki tane.
kırk iki tane. Bu otuz beş kromozom ne işe yarıyor? Amacı ne, görevi ne? Bunun incelenmesi ve irdelenmesi lazım.
Oo, ben bunu bilmiyordum ya. Ata tohumunda yedi.
yedi, orijinal yedi kromozom var. Dışarıdan ithal ettiğimiz G D A'lı buğdayların kromozomları kırk iki.
Ne, ne var acaba hocam?
İşte otuz beş tane kromozomda ne var? Hadi bir tanesi eşcinsellik çıkarttık. Diğerine otuz dört tanesine. İşte bizim bunu bilimsel olarak incelememiz lazım. Ve kendimizi bu yönde geliştirmemiz ve buna karşı bir savunma mekanizması elde etmemiz lazım. Neden lazım? Bir, gençliğimizi ve neslimizi korumamız lazım. İki, ülkemizi korumamız lazım. Çünkü aile kavramını ortadan kaldırırsak ülke kavramı ortadan kalkar. Çünkü aile her ülkenin temel taşıdır, temel direğidir. Onun içindir ki bu tarz şeylere toplumsal tepki göstermemiz lazım. Ya ben karşıyım. Ben L G B T'ye karşıyım ve anayasal hakkım olan tepkimi ortaya koyuyorum. Sevenlere destekleyebiliyor.
Ya sevenler desteklediğinde biz bir şey demiyoruz.
Evet.
Ama biz eleştirince, eleştirince adamlar bizi linç ediyor.
Şimdi bizim en büyük eksikliğimiz şu Türker Bey. Biz bizden olanı desteklemiyoruz. Bizim de böyle bir problemimiz var. Yani biz bizden olan dediğimden şu. Bir insanın vatanını sevmesi, milletini sevmesi, ülkesini sevmesi bir duruş meselesidir. Doğru muyum? Biz vatansever insanlarız. Biz bu duruşu sergilediğimizde bizimle aynı minvalde olan insanlar bizi desteklemiyor. En yakın örneği ben Twitter'da on bir Haziran'da bir gönderip tweet paylaştım. Tweet şuydu. on yedi Haziran'da Çanakkale'de yapılması gereken bir L G B T yürüyüşüne karşı kendi vicdanı ve insani duygularımı yazdım. Bunda ters bir durum yok. Ya bir tane insan bunu alıp da desteklemez mi ya? Ya senin ceddinin olduğu yerde yürüyüş yapıyor. Bana ters bu yürüyüş. Benim ahlakıma ters, vicdanıma ters, inandığım değerlere ters. Bir kimse bunu alıp desteklemiyor. Fakat biz burada L G B T'yi öven bir tweet paylaşsaydık sonucu ne olurdu? Milyonlarca insan bizi desteklerdi.
Oho. Şimdi bu videonun altına gelecek yorumlara baksan hocam.
Evet.
Neler diyecekler?
Geri kafalı diyecekler, örümcek kafalı diyecekler ama benim duruşum bu Türker Bey. Ben bunu savunmak zorundayım. Ben kendi ülkemin bekası için, kendi ülkemdeki insanların bekası için bu konuyu anlatmak zorundayım.
Ya biz hep şunu söylüyoruz programlarımızda. Yani gençler ve çocuklar üzerinde çok özel operasyonlar yürütülüyor.
Evet.
Mesela bir sonraki kareyi verin. Toy Story çizgi filmi. Oyuncak hikayesi. Ee, yani çizgi filmlerle veriliyor, oyunlarla veriliyor, işte sanatçı karakterlerle veriliyor. Ee, ve gençler dediğin gibi bir süre sonra etrafımızda ne kadar çok fazlalaşmaya başladı. Ya sen görmüyor musun bunu?
Evet.
Bu kadar değildi ya da evet. Saklanıyor muydu bilmiyorum ama şimdi çok fazla bu normalleşti yani. L G B T çok normalleşti.
Aslında L G B T'de iste, istenilen hedefi açık ve net söyleyeyim.
Bakın bu Toy Story.
Pedofiliyi normalleştirmektir. L G B T eşittir P simgesi vardır. Pedofiliyi normalleştirmektir. Bütün çalışma pedofili üzerinedir. L G Çok vahim bir şey bu.
Vahim bir şey.
Gerçekten çok vahim bir şey. Yani şimdi bu çizgi filmde normal bir çizgi film değil mi?
Evet, öyle gibi duruyor bakınca.
Öyle gibi duruyor bakınca. Bu çizgi filmi izlediğimizde, yani ben araştırmak için ve incelemek için bu çizgi filmi defaatle izledim. Hatta yeni bölümleri şu an dünyanın on dört ülkesinde yasaklandı. Yeni gelecek bölümleri.
Öyle mi?
Tabii.
Neden? Ne var hocam?
Şimdi bu çizgi filmin tamamında e, lezbiyenliği ve eşcinselliği öven kareler var. İki tane beyefendinin birbirine olan aşkı. İki tane beyefendinin birbirine olan samimi görüntüleri ve dahi öpüşmeye yakın hareketleri. Şimdi iki tane beyefendi öpüşmüyor ama çok yakın duruyorlar temas. Bu belli bir sahne sonra öpüşme haline gelecek. Bunu izleyen bir çocuk da, bir erkek çocuk da erkek arkadaşıyla, normal sokakta oyun oynadığı arkadaşıyla öpüşmeyi normalleşecek, normal sanacak.
Çizgi filmlerde bu alttan alta zaten hep e, başka taktiklerle veriliyordu.
Tabii ki.
Ama çok artık alenen olmaya başladı.
Şimdi, şimdi Türker Bey, şurada bir patentimiz var. Bak, patent belgesi. Ben değil, bu patenti.
Yakın çekim şuna girelim.
Bu patenti alan firma.
Evet. Nedir hocam? United States Patent yazıyor.
Evet.
Evet.
Bu patent iki bin üç yılı.
January on dört iki bin üç.
Bakın ne zaman?
Haziran on dört iki bin üç.
yirmi yıl önce neredeyse.
Ocak.
yirmi yıl önce. yirmi yıl önce bu patenti alan kişinin ismi Bill Gates'in şirketi Microsoft'tur.
Nedir hocam patent, ne anlatıyor?
Patentin amacı şudur. Bu patent yaklaşık on bir evreden oluşur. Şu an yedinci veya sekizinci evresinde. Bu patentin amacı bilgisayar ekranları, televizyon ekranları ve telefon ekranlarından duygu ve düşünceyi manipüle etmektir.
Aa bakın burada çizimler var evet. Ya bunun patentini mi almış adam?
Patenti var bunun. Evet, patent. Patent belgesi.
Allah Allah. Televizyon ekranından evet.
Daha devam edin. Daha devam edin Türker Bey. Yani patent görselleri var.
Receiver'lar, duygu düşünceleri bilgisayardan var.
Evet.
Nasıl duygu ve düşünceler kontrol ediliyor diye.
Şimdi burada işin garip tarafı duygu ve düşünceleri manipüle ediyorlar. Biz bunu yıllardır söylüyoruz ki keza sizin kanalınızda da söyledik. Hani kendi duygularınıza çok fazla güvenmeyin. Bilgisayar ekranındaysanız, cep telefonlarıyla çok fazla haşır neşirseniz de. Şimdi buradaki duygu ve düşünce manipülasyonu artık bir level atladı. Ne bu level? İnsanların hissiyatına müdahale etme level'ı. Bakın patentlerin hepsi burada.
Evet. Yani bizlerin hissiyatı aslında bizim farkında olmadığımız şekilde değiştiriliyor mu demek istiyorsun hocam?
Değiştirilebiliyor. Adam patentini almış burada.
Bill Gates efendi patentini almış. Dünyanın iyilik meleği. Ya dünya iyilik yapacak ya, patentini almış. Diyor ki ben istediğim an ve istediğim dakika karşımdaki insanın hissiyatına müdahale edebilirim diyor.
Zaten şimdi mesela telefonumuzdaki herhangi bir şeyde, Instagram'da bir şey açtın. E, onu sana göstermeye başlıyor. Bazen düşündüğümüz şey bile karşımıza çıkıyor.
Aynen, bravo, bravo. Kesinlikle çıkıyor. Kesinlikle çıkıyor. Mesela son sistem bir cep telefonu kullanan kıymetli izleyiciler. Özellikle lidar tarayıcı varsa cep telefonlarında.
Ne demek o?
Lidar tarayıcı kızılötesi tarayıcı demek.
Ha, kız
Ee, sinekleri tuttuğunuzda veya e, normal hayvanlara, kediler de dahil kaçmaya başlar lidar kamera açıksa. Deneyebilirsiniz.
Niye kaçıyor?
Çünkü o kızılötesi ışınlardan rahatsız oluyor canlılar. Hissiyatları bizden çok fazla. Mesela arı kovanın yanında açın lidar tarayıcı. Arıların hareketi anında değişiyor. Denedim ben bunları. Peki arılara ve diğer canlılara bunu yapan teknoloji bize neler yapmaz?
Ya tabii canım.
Şimdi peki bu patentin sekizinci dokuzuncu level'larında ne var onu söyleyeyim. Burada direkt insanların D N A dediğimiz inanç genine müdahale konusu var. Bunu da maalesef ki maalesef işte her yerde karşımıza çıkan altı yüz altmış altı sayısının farklı bir şekilde insan D N A'sına empoze edilmesi yatıyor. altı yüz altmış altı sayısındaki empoze de tamamıyla şununla alakalıdır. İnsanları Allah'a olan inancı yok etmek. Yani Lucifer'a inandırmak. Yani karşımıza gelecek yeni tek dünya devletinde kaosta bunu yapmak. Peki bu çizgi filmin devamında bir karakter daha vardı. Bu karakter de çocukları, şu beyefendinin, ben ismini söylemekten dahi imtinan gösteriyorum artık. Çünkü rahatsız oluyorum Türker Bey. Bu karakterin çocuğunu okuldan aldığı bir sahne var kıymetli izleyiciler. Çocuğunu okuldan aldıktan sonra ki evlatlık edindiği bir çocuk ve yanındaki arkadaşının da kendi çocuğu. Bu sahnede çocuğa normal bir davranış dışarısında sevgi gösterisi var. İşte hiç olmayacak şekilde, absürt bir şekilde çocuğuna sarılması, çocuğunun cinsel organlarına çok yakın temas göstermesi, onu öpecek hale gelmesi gibi bir absürt konu var. Peki bunun mahiyeti ne? Bu neden çok önemli? Neden anlatıyor Mustafa Kurnaz bunu? Yarın evlatlarımızı sokaktan geçen bir pedofili sapık bu şekilde hareket yaparsa, adamın niyeti farklı ama bir pedofili sapık. İşte çocuklar bunu sapkınlık olarak algılamayacak.
Normal bir şeymiş gibi. İşte hep onu söylüyoruz.
Normal bir şeymiş gibi.
Normalleştiriliyor çok mevzular.
Evet. Normal bir şeymiş gibi algılayacak. Bu da çocuklarımızın kendi öz savunma mekanizmasını ortadan kaldırıyor. Yani tepki veremiyor. Tepki mekanizması ortadan kalkıyor. Çok problemli bir durum.
Tabii.
Peki ne yapacak yani? Mesela velilere ne tavsiye ediyorsun? Sen de şimdi çocuk sahibisin. Yani neye dikkat ediyorsun özellikle? Ee, ne yapmak lazım? Çocukları nasıl koruyacağız?
Nasıl koruyacağız? Öncelikle çocuklarımızın ne izlediğine çok dikkat edeceğiz Türker Bey. Hani <clears throat> anne babalar çocuğun eline tableti, telefonu verip kendisi TikTok videosu izlemeyecek. Instagram'da video izlemeyecek. Çocuğuyla ilgilenecek. Çocuğum ne izlemiş? Nelere bakmış? Bunu bir şekilde kontrol etmesi lazım. Bu çocuklar elbette ki oyun ihtiyacı var. Elbette ki tablette oyun oynayacaklar ama kontrollü bir şekilde oyun oynamaları lazım. Şimdi bazı oyunlar var. Ee, internet ortamında, tabletlerde, telefonlarda. Yine eşcinsellikle alakalı ve bu oyunların içerisinde tanrı olarak adledilen bir silüet var. Bu Lucifer. Şimdi çocuklara empoze ediyor. Lucifer sizin tanrınızdır diye. Buna dikkat edecekler. İki, bazı çizgi film karakterleri vardır. Bunlardan bir tanesi de Mickey Mouse'tur. Mickey Mouse paganizmde bir tanrıdır.
Öyle mi?
Evet. Peter Pan bir tanrıdır. Karlar Kraliçesi tanrıdır. Bu tanrıların tişörtlerini, kıyafetlerini, posterlerinizi duvarınıza asarsanız bazı negatif enerji akımlarına maruz kalırsınız. Kişinin giymesi de aynı şekildedir.
Var yani böyle bir negatif enerji ondan alabileceğim.
Tabii ki. Ya bize çok soruyorlar. Ya Mustafa kardeşim çocuğum doğdu, hiç uyumuyor. Bizim bir uyku problemimiz var. Doktora gidin diyorum öncelikle. Bir hekim görsün. Ya işte gördük, şurup verdi ama gene problemimiz devam ediyor. Ya diyorum çocuğunuzun odasında çizgi film posteri var mı? İşte bir X bir şey. Var abi diyorum. Çıkart onu, kaldır. Farklı oyuncaklar var mı silüet adleden? Var, kaldırın. Çocuğunuzu boş bir odaya normal resimsiz bir kıyafetle uyutmayı deneyin diyorum. Bak bunun binlerce örneği vardır. Hatta bu örneği verdim arkadaşlar da bu videonun altına yorum yapabilirler. Ya abi çocuğumuz bu kadar rahat uyumadı. Ya işte Allah razı olsun. Neden? Çünkü sen çocuğunu bilinçsiz bir şekilde inanılmaz bir enerji akımının içerisine bırakıyorsun.
Yani giydiği tişörtteki o e, figürlerden bile mi yani?
Tabii ki bak nasıl anlatayım size Türker Bey. Şimdi biz yıllardır küresel çeteyi anlatıyoruz siz de biz de. Bu konuda bazı özel semboller var. Biz bu sembolleri herhangi bir iş yerinde, duvarda, arabada görseniz ne deriz? Bu arkadaş bunların elemanı olarak hallederiz. Doğru muyum?
Doğru.
Peki. O onlardan olduğunu biliriz bu sembolü bildiğimiz için. Bu tarz semboller de metafiziksel alemde bazı metafiziksel tan varlıkların tanrıları olarak adledilir. Şimdi onlar da onu gördüğünde o sembolü gelir önünde saygı duyar, ayin yapar. Bunu biz işitsel gözle, işitsel kulakla göremeyiz. Ve orada bir enerji oluşturmaya başlar. Sık sık ziyaret eder. Der ki bizim tapınağımız burası. Çeker. Mesela kuru kafa sembolü. Normal bir kuru kafa değil mi? Aslında kuru kafa normal bir kuru kafa değildir. Kuru kafa bir kaos sembolüdür. Kaos olan yerde normal bir enerji akışı olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Tabii kaos olan yerde biz direkt sembollerle, çünkü sembol bir dildir. Sembol bir e, lisandır. Sembol bir iletişim şeklidir.
Bu sembollerin olduğu yerde maalesef normal enerji akışı olmaz. Bu da orada yaşayan bireyleri, çocuklar, evdeki hayvan dostlarımız olsun hepsini rahatsız eder.
Yani bu bugüne kadar çok bilinmeyen ama aslında işte bakın nelere bile dikkat etmemiz gerektiğini Mustafa Kurnaz söylüyor.
Evet.
Mustafa Hocam, bu ilk videoyu tamamlamış olalım. Ee, buradan şimdi duyuralım. İkinci videoyu da çok yakında yayınlayacağız. Biz Mustafa Hocam'la çekimlere devam edeceğiz.
Evet.
Çünkü daha anlatacağımız çok fazla şey var. Neler yapılmak isteniyor? Bizimle nasıl oynanmak isteniyor? Hepsini konuşacağız. Abone olmayı unutmayalım. bir milyona altı yüz bine doğru yürüyelim ve katıl butonunu da açtık Ne Var Ne Yok YouTube kanalında. Katıldan da bizlere destek olabilirsiniz efendim. Videoyu beğenelim, yorum da yazmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.